Evet. Şimdi işimize gidiyoruz. Bakalım, yerler de buzlaşmış. Ama bugün güzel bir hava var. Böyle. Yani. Evet. Ön kamera temiz çekiyormuş gibi gözüküyor. Bakalım. Devam edelim yolumuza. So. Böyle. <clears throat> Yok. Buraları görebiliyoruz zaten. Tamam. Şu an güzel şekilde görünüyor. 2 saatlik bir süremiz var. Yeterli. Hani bunda bak, burada güzel bir soğuk bir suyumuz var. Bir tık soğuk, o yüzden ellemeyeceğim onu. Her an donabiliriz. Burası sağımdaki taraf. Sağımdaki taraf babamın kuralların çalıştığı yer. Şöyle gördüğünüz gibi. Var.
Öyle şu ev, şu ev, şurası. Şuradaki ev bizim. Şurası hemen amcamların firması. Babamların çalıştığı yer. Dağlar mükemmel görünüyor. Evet, işe her gün bu yoldan gidiyorum. Her gün aynı yoldan. Biraz yorucu oluyor açıkçası. İşe gitmek diyelim. <laughs> Keşke evde durabilsek. Ama bir gün o da olur diye tahmin ediyorum. Her şey olabilir hayatımızda. O yüzden sabırlı olmak gerekiyor. Sabırlı olmamız lazım. Önümüzde bir yol çalışması var. Bakalım neyin nesiymiş göreceğiz. Bunun insanlar durmuş ama bakalım. Bugün şimdi namaz vaktinde şey geldi, bildirim geldi. Ey iman edenler, Allah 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 içtenlikle tövbe edin. Belki Rabbiniz sizin kötülüklerinizi örter ve peygamberi ve onunla birlikte, evet, peygamberi ve onunla birlikte iman edenleri unutturmayacağı, utandırmayacağı günde Allah sizi içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokar. Evet, güzel bir yazı. Güzel bir hadis. Evet, biz gelmez size lazım ama. Bakalım. Ay. Çıkmadan kesin bak. Ses onu ya. Evet. Yani yolu kapatmışlar. Açıkçası çok da iyi bir şey değil. Bu noktalar kapatması. Ama şu an saat kaç bakalım da. Saat tam olarak saat gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Şöyle. Ha, gözükmüyor galiba. Galiba görünmüyor. Şöyle. Evet, görünmüyor. Saatimiz 12:19. 10 dakika içerisinde işe başlamış olmam lazım. Çok az bir süremiz kaldı işe başlamak için. Ama yetiştik diyebiliriz. Bak şu anda ayrı bir güzellik var. Dün gece çekmiştim burayı. Çok güzel bir hava görünüyor burada. Işıklı oluyor, sisli oluyor. Şu taraf otoban zaten. Burası da Straße, bizim ana caddemiz. Şöyle.
Evet. Kamera aslında kamera yeni aldım. GoPro vardı bir tane. Onun üzerine verip bunu aldım. Bakalım. Şu anda hoşuma gitti açıkçası. Buradan videoyu izleyebiliyorum nasıl olduğunu, ne olduğunu. O yüzden ona bakıyorum. Elimde şu an bir şey tutuyorum. Ses kalitesine falan bakacağım az sonra. Şimdi iş yerine başladığımda. Şu anda Kurve'ye geldik. Yani ilk virajda, ilk girişten içeri giriyoruz. İnanılmaz bir hava var. Dışarısı çok güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor ama bak adam yol vermedi. Normalde vermesi lazım. Zaten bizim eski abi. Bizim eski evdeki abi. Belki hatırlıyorsunuzdur. Yüzünden tanıdım yavşağı. Öyle bazen böyle şeylikler yapabiliyorlar. Bazı insanlar da var burada. Yani Ausländer, yani dışarıdan gelen insanlar, yani bura, yani şöyle söyleyeyim, gurbetçi dediğimiz Ausländer şey oluyor açıkçası. Tam olarak bir açıklaması, çevirisi nasıl denebilir? Ya ne olabilir ki? Yani işte yani İsviçre olmayan, yani ülkenin dışından gelen kişilere Ausländer deniyor genelde. Bak bu bizim firma. Kahve yazıyor. Amcamla babamın çalıştığı yer. Ama babam da şu an yolda. O da gelecektir az sonra. Sonra karşıya geçip işe başlamamız lazım artık. Saat geçiyor. Evet. Şu anda çok az kaldı. Şu yazıyı gördüğünüz sağda bak. Şurada bir yazı var. İleride. Burada bir yazı var. Orada ise bizim iş yeri başlangıcı zaten. Neresi geldik? Neresi geldik? Evet, şimdi arkamdan otobüs geldi. Görüyorsunuz. Otobüs geldi. Fast. Yani neredeyse iş bitti. Yani eve işe geldik diyebiliriz. Önce tabii ki de işten önce namazımı kılacağım. Wie bitte? Büro oben. Wie bitte? Wie bitte?
Wie kommt er dort rauf?
Er muss reinkommen.
Büro dort?
Ja, ich auch hier.
Ah. So.
Ja. Warte kurz.